Herkese merhabalar. Football Manager iki bin yirmi bir'de gezgin kariyerimizin on dördüncü bölümünde, Mechelen'le ise üçüncü bölümde tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz, sağlığınız, her şey yolunda, yerindedir. Siz yokken neler oldu, neler yaptık? Klasik bundan küçük bir özet olarak başlayalım. Ondan sonra bu bölümde neler yapacağız? Tabii ki de konuştuğumuz gibi Trabzonspor'u U E F A'da eleyip gruplara kalma peşinde olacağımızı söylemiştik. Arada tabii iki maç vardı. Birazcık transfer politikası yaptık. Bunları hemen size göstereyim. Daha sonra da Trabzon maçıyla devam edelim. Öncelikle maçlardan başlayalım. Maçlarda şöyle gördüğünüz gibi Mouscron ve Union Saint Gilloise, e, bu takım bizim için özeldir. Football Manager videolarındaki çektiğimiz ikinci video olması lazım kendisi. Takım önerisi, kariyer önerisinde bizzat ele aldığımız bir kulüp. Şöyle geçmişinde lig kupa olarak gösterecek olursak, yani o kadar çok şampiyonluğu var ki on bir şampiyonluğu var. Belçika'da en çok kupa kazanan üçüncü takım. Fakat yerel ligler en son ne zaman? altmış iki yılından bu yana Süper Lig'e çıkamamış. Yani hem on bir şampiyonluğu var, altmış iki yılından bu yana lige çıkamamıştı bizim iki bin yirmi videomuzda. Fakat bu sefer lige çıkmışlar, karşımıza geldiler. Tabii ki de acımadık. Antwerp'i üç sıfır yendiğimizde bırakmıştık. Mouscron'u üç sıfır yendik. Union'u bir sıfır yendik. Talan ediyoruz ortalığı hiç gol yemeden. Hemen şöyle istatistiklere bir bakmak isterseniz. Diego biraz kötü oynamıştı. Fakat Diego'nun yerine giren isim gol attı penaltıdan. Görüyorsunuz ki Burak İnce. üç sıfır net bir galibiyetle yendik. Ardından Union'u bir sıfır yendik ama pozisyonlara girdik fakat atamadık. Ama pozisyon hiç vermedik. Gördüğünüz gibi sıfır şutu var. Kaptan Diego tabii ki de dümendeydi bu maç. Transfer geçmişinden tabii oyuncu da sattık bu arada. Boatu'yu Levski'ye kiraladık. Bişker'i beş milyona sattık. Peyre'yi de altı yüz yirmi beş bine sattık. Yani daha da fazla paramız oldu. Bunun ardından hemen bir, e, çilekvari bir transfer yaptık. Biliyorsunuz ki meyvelerle aramız iyi. E, çilek muz karışımı <laughs> Diego'dan sonra
Ne Cenk'li yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
bu arkadaşın tipi biraz kiviye <laughs> benziyor. Kivi aldık diyebiliriz. E, Usta Raul Albiol'u otuz altı yaşında.
Hızı biraz zayıf ama geri kalan özellikleri gerçekten bizim kadromuzu ve ligimizi kaldırabilecek kabiliyette. Villarreal'de, Napoli'de oynadıktan sonra kulübümüze katılmayı kabul etti yıldız oyuncu. Peki Raul Albiol'un dışında kim aldık? Burak İnce'yi. Şöyle bir göz atayım dedim. Bu da acaba Ali Yavuz Kol gibi e, kol gibi bir teklifle mi gelecekler bize diye. Fakat gayet makul bir ücrete alabildik. Çok şaşırdım. bir nokta bir milyon verdik ve Burak İnce'yi hacıladık. Indira Gandhi yaptık. Gayet makul bence ki bu profille, bu özellikle fayda sağlayacak. Oradaki arkadaşımızın önerisi gibi Diego teklediğinde, Diego yorulduğunda Diego'yu alternatif olarak Burak İnce'yi sürdük. Hemen verimini almıştık zaten. Gelir gelmez penaltıdan golünü attı. Gelişime de çok açık bir oyuncu. Mükemmel transfer yaptık diyebiliriz on sekiz yaşında. Bir oyuncuyu daha göndereceğiz. Ona da teklif geldi. Teklifi kabul etti. O da zaten bölüm içerisinde göreceksiniz kim olduğunu, ne olduğunu. Paramız var. Oyunumuz güzel gidiyor. üç lig maçını gol yemeden geçirdik. Şimdi Trabzon'a karşı da güzel bir oyunla ilk maçı güzel geçirirsek devamını getireceğiz diye düşünüyorum. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen Trabzon maçına geçelim diyorum. Şimdi iç sahadaki ilk maçımıza geldik. Bu arada kadroları hemen değerlendirelim. Kalecimiz Çoçke. Bakın Sas'ı falan önermeyin. İstemiyoruz Sas mas ya. Bu kaleciyi ne alıp veremediğiniz var kaleciyle. Tamam, ilk iki maç hata yaptı ama kalecimizin de arkasında durmamız lazım. Ve çok da potansiyelli bir kalecimiz. Mevcut yeteneği de güzel. Sas'ı alalım, o kaleciyi alalım, bu kaleciyi alalım. Para, para mı aklıyoruz? Ne yapıyoruz? Şurada üç beş oyuncu sattık, onun parasını gördünüz, onu yiyelim istiyorsunuz siz ama olmaz.
Saç kurutma makinesini bulamadım ama saçlarımı kurutacaktım. Şöyle kurdan bari. Bu şekilde kurumayacak saçlar ayağım. Hızlı kuruyor ayağın. Sa-
O yüzden Sas'la falan işimiz yok. Sonra bekte Kutris'le Rojo oynatıyoruz. Albiol'la Medli güzel bir ikili oldu. üç maçtır ikisi oynuyor ve gol yemek falan yok. Pardon, iki maçtır. Gayet güzel iki stoper oldular. Medli zaten bir doksan dört, Albiol bir doksan, hızları fena değil. Hem de korner duran top içinde bizim için verimli. Kovalets ve Banda kanatlarda güzel çalışkan kanat oynuyorlar. Tam bizim istediğimiz gibi. Gallagher'la orta sahada da Vranckx biraz değişken oluyor. Gallagher her maç oynuyor ama genelde ilk forvetimiz olarak çıkıyor. Ligde Lahne'yi de kullandık ama ikinci yarılarda en verim aldığımız şey Jan Zeller'ı çıkarıp Zino Gano'yu oyuna alıp oyunu kanatlardan hemen orta kesmeye ve pivot santrafora uzatmaya, havadan orta yapmaya çevirdiğimizde Zino Gano çok etkili oluyor gerçekten. Burak İnce de keza forvet arkasında güzel iş yaptı. Bakalım Trabzon'a karşı neler yapacağız. Bu arada size kornerle alakalı uzak direğe de bir şeyler denedik. Ama dediğim gibi sadece denedik.
E, bunu çok da şey yapmaya gerek yok. Hani başarılı bir korner yaptık diyemeyiz. Deneyip test etmemiz lazım. Çünkü korner de <laughs> kullanamadık. Duran top kazan falan desek belki e, bir şeyler olabilir. Ama henüz bolca duran top kullanıp korner atmadığımız için çalışıp çalışmadığını e, henüz deneyimleyemedik. Tabii bunu da göstereceğim size nasıl bir şey yaptığımızı. Şimdi maça dönecek olursak Trabzon biraz baskın başladı sanırım. İki şut çekti. Vrancks'ta bir çekme sorunu varmış. Kovalets uzak direğe ve gol. Medley. Burada şunu söylemek istiyorum. Duran toplarda, yani free kick organizasyonlarında yaptığımız şey şuydu. Yer belirlemek değil ama iyi bir atıcı seçmek. Atıcıya da şu talimatı verdik. En iyi kafa vuruşu vurana doğru ortayı kes. Burada Medley'nin şu kadro içerisinde zıplaması falan en iyilerinden biri. bir doksan dört boyu var. Ona kesti. O da golü yaptı. Demek ki burada bu sistemi çalıştırdık. Bence güzel oldu. İyi bir başlangıç. Güzel bir start bizim için. Vrancks'ı değişiklik öneriyor ama henüz erken. Vitor Hugo Trondsen'le güzel. Gallagher kaptı topu. Van Rooij kötü bir pas. Daha doğrusu şanssızlık. Medley yerinde müdahale. Orada bir e, dövüş var. Dövüşten Trabzon, Steven Plaza. İşte kaleci. Bakın kaleci. Sas'ı alalım. Sas'ı alalım. Kalecimizden memnunuz. Kalecimizle devam. Bu bunu boş ver şimdi. İkinci yarı bakarız. Burak İnce'yi ikinci yarıyı dahil ederiz ki daha Diego kozumuz var. Diego'nun ha burada onu söylemedim sanırım. Diego'nun kondisyon sıkıntısı vardı. Yani ufak bir sakatlık yaşadı. Kondisyonu tam yerine gelmemiş diye riske atmadık. Çünkü en kıymetli oyuncumuz. Onun yerine oynayabilecek oyuncularımız olduğu için riske atmadık. İlk yarıyı da bitirmiş olduk. Evet, şimdi dediğim sisteme dönüyoruz. Daha fazla orta aç, duran top kazanmaya çalış. Havadan orta yap. Ayrıca Gano'yu oyuna aldık, Diego'yu oyuna aldık. Şofs'u geriye çekip Vrancks'ı oyundan çıkardık. Buradan da şu şekilde geçiş oyununda topu pivota ayakla uzun atmasını isteyeceğiz. Çünkü Gano burada indirecektir. Yaratıcı forvetten pivot santrafor hücuma çeviriyoruz ve ikinci yarıya bu şekilde başlıyoruz. Genelde son iki maçtır bunu kullandık. Bakalım faydasını görebilecek miyiz? Oyunculara seslenecektim ama bir pozisyon var sanırım. Diego'dan Gallagher, Zino Gano'dan Banda'ya. Banda içeriye girdi. Bir penaltı bir şey alsaydım bari. Banda orada bir düşsem falan. Zach Medley, Leonardo kötü paslar ama Raul Albiol tecrübe topu stop etti ve saçma bir şekilde kaleciye döndü. Kaleci daha saçma bir top attı ama Banda topu kurtardı. Dışarıya çıkarılan top Van Rooij. Oo.
Mechelen'den Trabzon'a taksinin tam yüz elli euro yazacağı bir şekilde gol attı ve durumu iki sıfıra getirdik. Harika oldu bizim için. Oyunculara artık süpersiniz diyebiliriz. Ekuban, Diabate, Avenatti. Keşke gol yemesek. Buradan gol yemeden ilk maçı bitirirsek deplasmanda güle oynaya diyebiliriz. Ama Avenatti az daha atıyordu. Oyuncularımızın morali yüksek. Şu anda Şovs'u değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Banda'dan Gallagher'a, Gallagher. Konu işte ne oldu? Demek ki Gallagher'ın takım arkadaşı yiyici Cagne olmasa da Gallagher oynayabiliyormuş. üç sıfır yaptık. Artık bir oyuncuyu daha oyuna dahil edebiliriz diye düşünüyorum. Kaptan direkten döndü. Şu anda istediğimiz kadroyu kurduk. İstediğimiz sistemi oynatabiliyoruz. Sisteme uygun oyuncular var. Çilek var, muz var, kivi var, her şey var. Daha paramız da var. Bu sezon çok ses getireceğiz. Çünkü onu da kadroya yeni dahil ettik. bir iki maçtır oynamıyordu. Onu da küstürmeyelim, kazanalım genç yeteneği. Burak İnce'ye zaten fırsat veriyoruz. Ve onu da UEFA kadrosuna dahil ettiğimiz için onun da keyfi yerinde. Şöyle hemen e, kahvemizi yudumlayabiliriz. Yok canım, yani kahve güzel diye gösterdim. Yoksa kupayla alakası yok. <laughs> Diego gerçekten belki de kariyerinin en zirvesini oynadığına şahidim diyebilirim. Bir önceki maç on iki kilometre koşmuştu. Şahane bir şekilde mağlup ediyoruz derken bir gol mü sıkıştıracak Trabzon? Ama Sardelle topu kaptı ve Gano'ya iğrenç bir <laughs> pas attı. Bu kadar iğrenç bir pası Ekuban daha iğrenç bir şutla bu maçı artık bitir hocam mesajını vererek Trabzon'u güle oynaya üç sıfır yenip deplasmana e, Trabzon seyahati için gideceğimizi söyleyebiliriz. Yoksa dört sıfır mı olacak? Sardelle müthiş girdi içeriye. Penaltı hocam. Yok mu? Alıştık ya bu ara biraz penaltıya. Dur. Bakalım korner organizasyonumuz gerçekleşecek mi? Şöyle hemen görüntüyü değiştirmek istiyorum. T V diyelim. Şimdi bizim yaptığımız şuydu. Ön direkte biri, kaleciyi marke eden biri. Bakın görüyorsunuz. Şöyle şu kaleciyi göz marke ediyor. Şu ön direğe koşacak. Bu içeriye koşacak. Bu arka direkte şu alana gelecek. Bu da tam arka direğe doğru koşu yapacak. Bu da içeriye girecek. Orasını bir karıştıracağız böyle. Ama Diego şu oyuncuya kesecek topu.
Raul Albiol'a veya Zek Medley miydi? Tam hatırlamadım çünkü oyuncuyu değiştirdik oradan. Medley buraya giderse Albiol'a kesecek. Yani Diego'nun kesmesi gereken nokta şu seçtiğimiz. Dışarıda ise sadece iki oyuncu bırakıyoruz. Bir burada, bir de orta alanda. Evet, izliyoruz. Diego en arkaya kesti ama Vitor Hugo uzaklaştırdı. Amacımız oydu yani. Ön alanı karıştırıp arka alana topu ulaştırmak. Evet, geldik hemen iki gün sonrasında Trabzon'dan sonraki Saint Truiden maçına. Saint Truiden hiç galibiyeti yok henüz, dört maçta sıfır çekmişler. Biz de kadroda ufak tefek değişiklikler yaptık. Mesela e, Forvet'e Lahne'yi koyduk. Forvet arkasına Burak İnce'yi koyduk. Wernersson'u, ondan sonra Boljevic'i kadroya aldık. Tandemi değiştirmedik. Yani dört beş oyuncuyla rotasyon yaparak bu maça çıkıyoruz. Tabi yedeklerde yine Diego, e, Vranckx, Kuefi ve Perovic'i aldık. Her maça farklı bir yapıda çıkabiliyoruz ve aynı düzeyde oyuncular. Yani şimdi Burak'taki profili gördünüz. Diego'yu yedeğe çektiğimizde Burak sırıtmıyor. Veya Lahne'yi koyduğumuzda Jan Zelar sırıtmıyor. Bu ikililer, bu değişimliler bize hep artı yönde e, dönüşü oluyor. Leonardo ile taç atışıyla başladık. Wernersson. Wernersson da kötü bir oyuncu değil bu arada. Gallagher, Van Roy, Boljevic. Boljevic, seni neden satılık listesine koyduğumuzu daha iyi anlamışsındır. Kovalets'ten Boljevic'e gitmeyen bir top ve Seung-woo ile atağa çıkıyorlardı. Juninho çok uzun. Raul Albiol'dan geçit yok tabii ki. Boljevic'ten Lahne'ye güzel paslaşmalar. Van Roy, Raul Albiol, Kovalets ve Boljevic. Alexander Boljevic. Mesela bu oyuncuyu satmaya çalışıyorduk. Listeye koyduk ama henüz gitmediği için kadroya dahil ettik. İşte bu biraz teknik direktör şeysi yani her oyuncudan faydalanabilmek falan. Van Berg'de geliyorlar şimdi. Bir hata yaparlar mı Juninho? Takaleci'ye kadar döndüler. Schmidt, Leonardo. Sol bekimizi görüyorsunuz değil mi? Yunanistan. <laughs> Yunanistan gayet güzel, verimli oynuyor orada. Raul Albiol bütün topları topluyor. Jack Lahne yani lig adamı. Beni Avrupa'da oynatma hocam diyor. Beni lige sal. Ben kral olur çıkarım diyor. Hiç küsmüyor da. İki maç oynatmamışsın. Üç maç falan yok. Çıkıp takır takır oynuyor.
Gördün mü? İşe yaradı. Kafayı Raul Albiol vurdu orada. Hemen çıktık ikinci yarıya. Süpersiniz diyelim. Gallagher biraz kötü oynadı. Belki de yorgundur. Gallagher'ı çıkarttık. Burak İnce'yi orta alana aldık. Medley. Offside mı? Olabilir. Neyse o önemli değil. Ee, Diego'yu forvet arkasına koyduk. Burak İnce'yi de orta alana çektik. Yine devam ediyoruz ikinci yarıda. Dediğim gibi duran toplarda oyuncu dizilimini değiştirmedik. Sadece atıcıyı seçtik. En iyi frikik atan oyuncuyu ve onun da kime atacağını seçerken en iyi kafa vuruşu yapan kişiye diye seçtik. Oyunculara da süpersiniz dedik. İzlemeye devam ediyoruz. Zaten sürede bitmiş. Bu maçta kalemizde gol görmeden bitiriyoruz ve Mechelen destanı devam ediyor. Tablosu geldi. beş maçta on iki puanımız var. Eupen'e bak. beşte beş yapmış, on beş puan. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim bir gelen bir de gidecek olan oyuncular gerçekleşti. Şu anda gördüğünüz gibi Gürkan Başkan'ı Fenerbahçe'den beş buçuk milyon euroya aldık. Tabii bunu direkt peşin beş buçuk milyon vermedik. Bu sezon iki buçuk, diğer sezonda üç verdik. Yani taksitler halinde, biliyorsunuz biz taksitçiyiz. Bu şekilde aldık Gürkan Başkan'ı. Gürkan bence çok güzel profili gelişecek, iyi bir stoper olacak. Yani Raul Albiol'u bir sezon daha ya kullanırız ya kullanmayız. Genç bir Medli stoperimiz var. Genç bir Gürkan Başkanı olması ve bunların önünde de Raul Albiol olması. Zaten fazla stoperimiz yok. Sattığımız oyuncu da stoperdi. Onu da göstereceğim şimdi. Yani ortalama bir stoperi satıp onun parasıyla bu oyuncuyu almak bence güzeldi. E, markajını yükseltmek için ona birazcık da e, antrenman dokunuşu yapalım istiyorum. Şöyle defansif pozisyon alma çalıştırırsak bu seferlik yaptırsın. Markajının yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü daha on sekiz yaşında gelişebilir bir oyuncu. Raporlarda göreceğiniz üzere şu an üç buçuk yıldız ama potansiyeli dört buçuk yıldıza kadar ulaşılabilir deniyor. Şimdi peki kimi sattık bunun yerine? Şöyle hemen geri dönelim. Vandenberg'i sattık. dört nokta iki milyon nakit aldık. Bonuslarla beş nokta yirmi beş alacağız o oyuncudan. Hem paramız var hem de bu oyuncudan beş milyona yakın gelir elde ettik. Neden? Geleceğimize fayda katacak bir oyuncuyu almayalım diye düşündük. Sattığımız oyuncu da buydu. Hemen şöyle göstereyim size. yirmi altı yaşında, gelişime açık değil. Profili bu, böyle olmaya da devam edecekti. Onun parasıyla genç ve gelişim vaat eden bir oyuncu aldık. Evet, geldik Trabzon deplasmanından. beş maçtır kazandığımız, gol dahi yemediğimiz serüvende burada biraz sorun yaşayabiliriz. Çünkü rotasyonlu çıktık. Şu anda bizim için ligde Anderlecht maçı var. Anderlecht maçı daha da kıymetli. Burada bazı oyuncularımızı dinlendirdik. Gördüğünüz gibi öncelikle bekleri değiştirdik. Stoper ikilimizi bozmadık. Kalecimiz aynı. Gallagher oynuyor.
Kovalets oynuyor. Boljevic yine yedekten gelen bir oyuncu. Perovic yedek bir forvet ve Burak İnce'yi de forvet arkasına koyduk. Gördüğünüz gibi Kotris yedek, Van Rooij yedek, Schoofs yedek, Jan Zelar yedek. E, Diego'yu kadroya almadık çünkü sakatlığı var. Anderlecht maçına yetişmesini istiyoruz. Hemen e, Trabzon maçına başlayalım. İzlememizle bize uğur getirdiğine inandığımız iki B ile izleyelim. Nostalji izleme. Yani üç üç sıfırdan da maçı vermeyiz diye düşünüyorum. Wernerson'da Burak. Burak İnce güzel bir pas ama geçmedi. Medley yine indirdi. Kovalets. Kovalets de deplasmanda da artık artık Trabzon'un bize dört beş gol atması mümkün değil. E, stoperlerimize ben bayıldım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Biz bu taktikle e, gerçekten hakkını verebilmemiz için şu zamana kadar işte e, Vaduz'da olsun çok yerde denedik. İşte bir, bir kısmını Aston Villa'da denedik. E, Bulgaristan'da denedik. Ondan sonra İskoçya kariyerimizde denedik. Ama Abroad'da mesela çok verim alamadık. Çünkü uygun oyuncu yok. Yani kanatlarımız bizim çalışkan olmalı. İki yönlü. Caner Erkin, Novak ikilisi çok güzel örnekti. Bu arada atmaya devam ediyoruz. Yani sol bek ve sol kanat. Sol açık değil. Sağ bek ve sağ kanat oynattığımız için bu rollere uygun adam bulmak zor. Takıma uydurmak zor. Ve şu anda stoperlerimiz muazzam uyumlu. Yani dönen topu alıyorlar. Boy uzun, kafa topu alıyorlar. Oyunu güzel kuruyorlar. Atmaya da devam ediyoruz. Orta saha desen muhteşem bir yetenek Diego var. Mücadeleci bir Gallagher'ı kiraladık ki bütün özellikleri standart. O çıkıyor, Vranckx giriyor, Vranckx çıkıyor, Burak İnce giriyor. Forvetimiz desen bir dünya. Kuefil var, Perovic var ki Perovic de iyi bir golcü. Onu da bedavaya aldık. Pivot santrafor aldık ilk kez Zino Gano. Uzun boylu. Jan Zelar var. Kralımız Lahne var. Yani muhteşem. Muhteşem bir kadro kurduk. Daha genç stoperimiz Gürkan Başkan var. Rob Schoofs'u alabiliriz buraya. Evet, ilk yarıda üç tane atarak Trabzon'a çocuklar süpersiniz diyelim. Bir de sol kanat değişikliği yaparak Emanuel Banda'yı oyuna aldık. Gördüğünüz gibi Banda'da çok ucuza kapattığımız ortalama ve gelişebilecek Zambiyalı oyuncu. Tam da bizim istediğimiz bölgede oynayan bir oyuncu. Zaten bu bölgede oynayıp da üst düzey bir özelliğe sahip olmasına gerek yok. Takım uyumu ve takım oyunu iyi olduktan sonra bizim taktiğimize yeterli oluyor. Çünkü bizde tamamıyla takımın oynaması var. Bireysel yıldızlara gerek yok. Yusuf'la geliyorlar ve Averatti beş maç sonra altıncı maçımızda bize ilk golünü atmış oldu. Şu anda en verimli bulduğum stoper ikilimiz. Muhteşem oynuyorlar. Oyunu çok iyi başlatıyorlar. Uzun her topu alıyorlar. Dönen topları bırakmıyorlar. Yani savunma hattımızı rahatça öne çıkarabiliyoruz.
Yusuf'la bir atak daha yaptılar. Dakika yetmiş beş oldu. Sorun değil, artık bir gol daha yesek de. Zaten en kötü oynayan şu an sağ bekimiz. Yani ona da şans vermek istediğimiz için e, belki de o oynamasa oradan gol de yemezdik falan. Çünkü oradan gelip kesti ortayı. Ama olsun, o da oynasın. Kalecimiz görüyorsunuz yedi nokta bir ile oynuyor. Sasa masa gerek yok, hala söylüyorum. <laughs> Evet, Trabzon'u deplasmanda da üç atarak yendik. Kime gönderelim? İda Hanım'a gönderiyoruz. Fizyoterapiste. Hemen İda Hanım onun tedavisiyle ilgilenecektir. Bu arada baş fizyoterapistimizin fizyoterapisi on beş. Ee, yanında çalışan bizim diğer fizyoterapistimiz İda Hanım ondan daha fazla. İda Silma'nın fizyoterapisi yirmi ama baş fizyoterapistimizin Bart Bruin fizyoterapisti on beş. Enteresan. O elemeden sonra zaten gruplara kalmışız. Grup eşleşmelerini hep birlikte izleyelim bakalım neler çıkacak. Evet, Roma, Atalanta. Biz burada değiliz. Biz muhtemelen kaçıncı torbadan katılıyoruz? dört mü? üç, dört. Bir de geçmesi. Evet, biz dördüncü torbadan katılacağız. altı bin. Bu seyirciyi gösteriyor herhalde. altı bin seyircimiz var ama affetmiyoruz önümüze geleni. Şu ana kadar nerede olmak isterdik acaba? Hangi grupta? Böyle bakıyorum. F grubu sanki güzel ya. F grubu iyi gidiyor. F grubuna atarsa bizi oyun çok seviniriz. Ama kalkıp da <laughs> D grubuna falan atarsa üzülürüz. Evet, oraya da P S V geldi. Arsenal, Leverkusen var. Fenerbahçe gitti oraya. Soçi. Buraya atma, atma. Buraya hiç atma. Bu olur olur. At at at. <laughs> Bu kadar olur ya. Ulan başka bir şey istesem olurmuş demek ki. Bütün şansımızı burada kullandık. Ya gerçekten efsaneydi bence. <laughs> F grubunu ayarlamışım gibi. Victoria Pilsen, P S V. Ya biz bunları alırız bence. Neden geçmeyelim ki? Yani şimdi tam P S V iyi bir rakip, Dinamo Kiev de iyi rakip. İkisinden birini alaşağı etsek yolumuz açık. Bir üst tur hayırlı olsun. Anderlecht'le oynayacağız. Kritik bir maç. Üzümlü kekimiz, çileğimiz, muzumuz, meyve tabağımız. Nasıl bırakmayı düşünebilirsin ya? Aa, Nisan'da emekli olacağım diyor. Gerçi bir sonraki sezona falan tekabül edebilir mi? Yok diyor. Yani hemen hemen sezonu bitirirken bırakacağım diyor da. Yani Diego'cum bence tekrar düşün. Evet, Vincent Kompany'nin Anderlecht'ine karşı Dinçer Deniz'in Mechelen'i güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Baştan vuruşu yapalım. Perovic'le maçı başlattık.
Ah be, direkten döndü ilk pozisyon daha. Çok güzel başlamıştık. Niye oraya Burak'ı önerdi onu anlamadım. Burak'tan stoper yapmaya çalıştı yardımcımız. Saçma bir uzun top attık. Şimdi kaleci Krombruş, Case Teline, Zulş. Bu da tehlikeli bir adam. Amuzu, kaleci. Kalecimiz var görüyorsunuz değil mi? Kaleciye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Kaleci önerisine de gerek yok. Di Marco. Of. Bizi sağdan soldan vurmaya çalışıyorlar. Ama defansımız her topu uzaklaştırdı. Devam beyler. Bilemedim ne yapsak. Hayır, Gürkan Başkan'ı da almadım yedeklere. Affedersin başkan, ahın mı tuttu, ne oldu anlamadım ki. Di Marco ile yine tehlikeli geliyorlar. Eyvah. Orada yaptırmayın o kadar çok top ya. Neyse ki kazmalar yani. Evet, şimdi bizim hatamızı izleyerek çok sıkıntılı bir top attın ama kaleci hata yapar mı? Medley ilk defa hata yaptın. O da gole sebebiyet vermedi çünkü kazmalar. Evet, Albiol yerine Kovalets'i defansa çektik. Topolov'u Diego'nun yerine aldık. Burak'ı da forvet arkasına koyduk diyecektim ki sağ kanadımız ilk düdükten hemen sonra sakatlandı. Bolyevic'i oynatacağız. Zaten orada oynayabilen bir oyuncu. Evet, iki sıkıntılı bir de bizim tercihimizden olan üç değişikliğimizde kullanmış olduk. Bakalım şimdi neler olacak. Hala kanatlardan gelmeye çalışıyorlar. Ee, onlara şöyle top rakipteyken rakibi orta alandan gelmesine zorlayalım. Perovic'le güzel çıktık. Şimdi Banda. Banda'dan saçma bir pas mı, şut mu, ne oldu belirsiz bir hamle. doksan, doksan iki, doksan dört ve maç bitti. Fena değil. Ander, Anderlecht deplasmanında bu kadar pozisyona girmeye çalıştıkları, beş sarı kart yediğimiz, bir sakatlık yaşadığımız, hücum oyuncularımızın durduğu maçta yine gol yemedik. Bu deplasmandan bir puanla ayrılıyoruz. Gördüğünüz gibi savunma hattımız tıkır tıkır çalıştı. Kalecimiz dahil. Kalecimiz çok iyi oynuyor. Fizyoterapiste Şofs'u da gönderiyoruz. Yalnız bu, bu ara fizyoterapiste gitmek isteyenler çoğaldı takımda. Habire sakatlıklar arttı. Bu biraz düşünmemiz gereken bir konu olabilir mi acaba? Yani her maç biri hocam ben sakatlandıma dönüyor iş. beş maçtır yenilmiyoruz. beş maçtır gol yemiyoruz ligde.
Bu gerçekten Aykut Kocaman'ın geliştirilmiş bir sistemi desek yeridir. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Şöyle hemen neler, hangi maçları yaptığımıza bakalım. İki tane Trabzon'la UEFA maçı oynadık. İç sahada, dış sahada. Bir tane Saint Truiden maçını oynadık. Bir de Anderlecht maçını oynadık. Toplamda sizinle birlikte dört maç yaptık. Bundan sonrasını şöyle düşünüyorum. Şu iki aradaki maçı çıkartırım. Bir sonraki bölümde daha heyecan dozu yüksek maçlar oynamış oluruz. Hem UEFA maçlarına yakinen tanıklık etmiş olursunuz. UEFA sonuçlarımız belli olur. Hem lig maçı hem kupa maçı gibi üç kulvarda da maçlar yaparak bir sonraki bölümün keyif dozunun daha da yüksek olacağını düşünüyorum. Öneriniz, fikriniz, şikayetiniz veya görüşünüz varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Bu bölümü de bence güzel ilerlettik. Hele ki sadece Trabzon'dan e, gol yememiz, tıkır tıkır sistemimizin, takımımızın işlemesi, yani sonuçta sadece sahaya değil her yere bu sistemi işliyor olduğumuzun göstergesi. Takımdan inanılmaz memnunum ve çok iddialı konuşuyorum. Hiç Arroat'ta, hiç Bulgaristan'da, Vaduz'da vesaire hiç bu kadar emin olmamıştım ama bu sezon gerçekten bütün kupalara talip olduğumuzun işte kanıtı. Güzel bir şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz. on üç puanla da ikinci sıradayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.